Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Dış ses beni buraya çekti ve şimdi ne yapacağını büyük bir zevkle muhtemelen anlatacak. Gene kafasına hain hain planlar geçtiğine eminim. Anlat bakalım dış ses, sendeyiz.
Heyecanlıysan anlatacağım ama heyecanlıysan anlatmam.
Evet, heyecanlıyım. <laughs> Heyecanlıyım.
Ceren'cim, bugün ben sana şöyle bir şey düşündüm. Söylüyorum.
Evet.
24 saat boyunca evet ya da hayır dememe challenge düşündüm. Ne dersin? Bir gün boyunca yani bunu hiçbir şekilde sorduğum sorulara ya da cümle içerisinde evet ya da hayır cevabını istemiyorum senden. Bu challenge'a var mısın?
Yani varım ama şimdi sen diyeceksin ki muhtemelen benim en gafil olduğum ya da en böyle unuttuğum anlarda gelip bana bir soru soracaksın.
Evet.
Ve kamera açık olacak ve ben evet diyeceğim mesela ya da hayır diyeceğim. Yani kaybetmiş mi olacağım?
Evet, o zaman kaybedeceksin. Tabii ki de bunun bir cezası olacak.
Kazanırsam ödül var mı? Yok. Ne anladım?
Var tabii ki.
Ya, süper. O zaman tamam.
Sana her zaman ödülüm oldu Ceren.
<laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar ben varım diyorum. Evet demiyorum. Varım diyorum.
Yemedi arkadaşlar. Birinci tuzağıma düşmedi.
<laughs> Başlasın mı?
Başlasın. Arkadaşlar bugün itibariyle başlattık bu challenge'ı. Ceren kesinlikle evet ya da hayır demeyecek. Siz de bu anlara tanık olacaksınız arkadaşlar. Sizce kazanır mı kaybeder mi? Hemen yorumlarınızı, fikrinizi belirtin videoyu bitirmeden.
Ya cevabının o iki şey olduğu bir şeye evet ya da hayır dememek arkadaşlar.
Ve
Bu arada gerçekten çok zor bir şey ve bir anda sorulunca. Ama bakalım ben de performansımı çok merak ediyorum. İnşallah demem çünkü ödülü çok merak ediyorum gene.
Ceren, şu hamağa binmek istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
<laughs>
İstemiyorum arkadaşlar bilmek.
Neden korktun benden?
Çünkü bir anda yasaklı kelimeleri söyleyecektim. Yok, istiyorum istiyorum. Hadi gel bineyim. Sallanayım biraz. Ay ben bu...
Peki su ister misin?
Ha?
Su ister misin?
Ay, yok istemem. <laughs>
Arkadaşlar tam söylüyordu ama dolu dolu söylemediği için hadi bu seferlik kabul etmiyorum.
Ya ama söylemedim, hayır.
Dolu dolu söylediği an kabul edeceğim.
Söylemedim.
Keyfin yerinde mi?
<laughs> Yerinde.
Yani.
Uyumak istiyorum bugün bütün gün bana hiç soru sormasın diye. Allah'ım ya, zor oluyormuş biliyor musunuz arka arkaya sorsa da.
Arkadaşlar şu an çok sıkıştırmayayım ki kaybetme ihtimali çok yükselmesin.
Ay, kaybetmeyeceğim.
Daha tam odaklanamadı. Kaybederse cezası bu sefer çok tehlikeli bir şey.
Ben de ama sana bu videoyu çekeceğim biliyor musun? Ben de dış sese bir gün boyunca o iki kelimeyi söyletmeme videosu çekeceğim ve çok zorlayacağım onu. Böyle uykusuna falan uyandıracağım o derece yani.
Peki bakalım. Diyorsun. Dondurma istiyor mu? Şu anda. Çok düşündün.
İsterim. <laughs> İsterim.
<laughs> Tamam hadi gel o zaman dondurma yemeye gidelim.
İsterim. Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an Ceren telefonla konuşuyor. Onu gafil avlamaya çalışacağım. Şimdi ona çok güzel bir soru soracağım. En sevdiği şeylerden biri. Ceren, kahve içeceğim. Sana da yapayım mı? İster misin?
İsterim. <laughs>
Tamam. <laughs> Arkadaşlar yakalayamadık maalesef. Ceren şu an odaya gidiyor galiba. Hemen onu sıkıştırmam lazım. Ceren!
Ben de.
Odaya mı gidiyorsun?
Arkadaşlar evet diyecekti.
Odaya gidiyorum. <laughs> Ay zor. Bir şey değil mi? Dış ses çok zor.
Tabii ki de zor olacak Ceren.
Odaya gidiyorum.
Ne sanmıştın?
Önce tabağımı bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra da odaya gideceğim.
Ne yapacaksın odada?
Odada eşyalarımı toplayacağım. Dış ses, sen de toplamayacak mısın eşyalarını?
Evet. Bak evet. Toplayacağım. Arkadaşlar ben evet diyebiliyorum.
Seni çok kötü bir şekilde gafil avlayacağım dış ses videolarda, tamam mı? Arkadaşlar hazırlıklı olun.
Ceren bugün başka neler yapacaksın? Arkadaşlar Ceren'le sohbet etmeye çalışıyorum şu an farkındaysanız.
Kesinlikle o iki kelimeyi söylemeden bir günümü harika bir şekilde geçireceğim. Evet, bazen stres olacağım arkadaşlar. Ama hiç önemli değil bu.
Sanırım bugün kahve içmeye gidecektik. Gidebilir miyiz?
Gidebiliriz.
<laughs>
Abi hayatımızda ne kadar önemliymiş o iki kelime.
Arkadaşlar içinden evet dediğini yemin edebilirim ama kanıtlayamıyorum şu anda.
<laughs>
Evet. <laughs>
<laughs> Ben zaten o iki kelimeyi kullanmasam da bugün içinde hayatımı devam edip güzel cevaplar verebilirim dış sese. Öyle değil mi dış ses?
Evet.
Güzel olacak yani. Değil mi dış ses?
Evet.
Ne demek? Ne demek? Kafamı karıştırıyorsun.
Bana yasak değil. Arkadaşlar Ceren bir yere gidiyor. Nereye gidiyorsun Ceren?
Eşyalarımı almaya gidiyorum dış ses.
Gidiyor muyuz artık?
Gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Gidiyoruz.
Günün nasıl geçti Ceren?
Çok güzel geçti. Harikaydı ve verimliydi arkadaşlar. Böyle çok eğleneceğiniz videolar çektik. Umarım siz de çok beğenirsiniz.
Peki bir gün boyunca evet ya da hayır diyememek senin için nasıl bir duygu?
Güzel, yani bilmiyorum. Herhangi bir duygu hissetmiyorum evet eder.
Hangi kelimeleri demiyordun pardon? Yes mi no mu?
Yes me no mu? Yes me no mu? <laughs>
<laughs> Ceren ne yapıyorsun?
Arkadaşlar benim içeceğim bitti. Şu anda Ali'nin içeceğini içiyorum. Oreo'lu frappe söylemiştim. Bayağı da erimiş ama ne yapalım? Boşa mı gitsin?
Hiç yani evet. İçiyorsun, afiyet olsun. Acıktın mı peki ya? Yemek falan mı yesek?
Yiyelim.
Yiyelim.
Yiyelim. Ama tam diyecektim bu sefer, biliyor musun?
Senin oturduğun da çok güzelmiş ya. Bunun ismi neydi bu arada?
Çok güzel. O kelimeyi kullanmadan ya demek istemiyorum ya. O kelime başa desene onu be.
Evet ya da hayır.
Çok güzel demek istiyorum mesela. Anladınız mı? Çok güzel oturduğum şey.
Ceren ne yapıyorsun?
Yemek bekliyoruz. Bir dakika siz bana bir şey soruları sormadan hemen söylemem lazım. Yemek bekliyoruz. Çok acıkmıştık. O kelimeleri kullandırmaya çalışıyor çünkü bana ve ben artık dayanamıyorum 24 saatin sonlarına doğru gelirken.
Arkadaşlar çok az bir süresi kaldı. Zorluyorum, inanın bana henüz kullanmadı. Kullanmadı.
Ya, sinirleniyorum. Tam kullanmadı deyince hani o kelime var ya,
Çok mu acıktın sen yoksa?
Aşkım sen benim telefonumdan bir şey sildin mi?
kullanmadım diyecektim. Nasıl sildim ben?
Ya.
Videoyu silmişsin sen.
Hangi videoyu?
Sildin mi silmedin mi?
Hayır, hiçbir şey silmedim senin
Hayır dedi.
Arkadaşlar kaybetti, kaybetti, kaybetti.
Hayır. Bir dakika dur, hayır ama hayır.
Ali de beni tuttu ve Ceren'i yendik.
Hayır Ali. Hayır. Ama Ali hayır. Çok kızdı falan, ben de hayır. Silmeydin demek zorunda kaldım. Kaybetmiş olmuyorum. Ayrıca Ali challenge'ımızın dışında, içinde değil ki.
Hayır.
Hayır sen söyleyecektin ama bana soruları sen soracak.
Sonuçta sen demeyecektin ve dedin.
Kaybetmiş sayılıyorum o zaman.
Evet, evet, evet. Bak Ali de evet dedi.
Ama böyle olmaz ki arkadaşlar.
Ya oldu canım. Senin için tabii ki de kolay olur.
Dış ses bana soracaktı.
Yani sadece tabii ki de biliyorsun dış sesten gelen bir soruyu evet veya hayırla cevaplandırmayacağını.
Evet, evet, evet. Bu doğru.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Challenge'ı kaybetmiş. Hayır ben saymıyorum. Bana ne, bana ne, bana ne. Ama sen söyledi. Sen yaptın ama. İyi tamam o zaman. Kayıp mı ettim yani şimdi ses?
Evet, cezanı bekle.
İyi o zaman cezama razıyım. O zaman şunu söylemek istiyorum. Evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır. Tamam mı?
Tamam.